Sevgili dostlar, siz hiç kendinizi yetiştirdiniz mi? Kendinize hiç emek verdiniz mi? Kendi içinizin ne olduğunun farkında mısınız? Düşüncelerinizin, duygularınızın, hayallerinizin ve tutkularınızın, davranışlarınızın ne anlama geldiğinin farkında mısınız? Kendinize hiç yatırım yaptınız mı? Kendinizi bir ağaç gibi, çiçek gibi, bir ağacın dalı gibi görüp yetiştirmeye çalıştınız mı? Toplumdan faydalanarak, kültürden faydalanarak, hakikatten faydalanarak, insan gerçekliğinden, doğadan faydalanarak kendinizi yetiştirdiniz mi? Bu bireysel çabanın, bu yüce kuvvetin farkında mıyız? Kendini yetiştirmek ne değerli bir şey.